Bitti değil mi Ömer? Bitti yani, artık özgürüm değil mi?
Aydın Bey buraya da gelecek. Onunla konuşacağız.
Niye hala gerginsin? Yani avukat bir şey mi söyledi? Benim bilmediğim bir şeyler mi var?
Senin bilmediğin ne olabilir Şevket? Benim bilmediğim bir şey yok. Öyle değil mi?
Bu ses tonu, bu bakışlar. Bunlar hiç iyi gelmiyor bana. Senin bilmediğin şey bu.
Yonca'nın sana şantaj yaptığını neden söylemedin?
Nasıl söyleyeyim? He? Sen hep beni yargıladın. Nasıl söyleyebilirdim? Onu da söylesem gene yargılayacaktın beni. O yüzden söylemedim.
Ya Taner Gülru görecek şimdi seni.
Çiçek, Gülru benim umurumda değil.
Ya benim de kafam bomboş. Ya beynim durdu sanki. Hiçbir şey düşünemiyorum Taner ya.
Bak babamın da Yonca'nın da ne olduğunu ikimiz de çok iyi biliyoruz. Ama bu kadarı...
Taner, lütfen Yonca hakkında sakın bir şey söyleme.
Çiçek, eğer Yonca'nın dedikleri doğruysa... Yani babam gerçekten böyle bir şey yaptıysa...
Sence yapmamış mıdır Taner? Baksana bana. Annene kötü davrandığını söylemiyor muydun? O yüzden evden ayrılmadın mı? Bana yapmadı diyebilir misin?
Diyemem. Allah kahretsin ki diyemem Çiçek. Ama ben sizin yanınızdayım. Sizin. Sen de lütfen benim yanımda ol. Yani en azından bizim evlendiğimizi...
Taner saçmalama, unut bunu. Evlendiğimizi asla söylemeyiz.
Çiçek, buraya gel.
Yürü. Geçmiş olsun. Yapabileceğim bir şey varsa...
Yok. Hiçbir Hekimoğlu'nun bizim için yapabileceği bir şey yok.
Abla niye böyle davranıyorsun?
Seninle sonra konuşacağız Çiçek. Yürü. O adam...
Abla sakin ol.
Sen elini kolunu sallaya sallaya nasıl çıktın ya? Bu kadar kolay olacak mı zannediyorsun?
Yok. Şevket git sen.
Köşkün
Yürü.
Öyle yere baka baka kaçıyorsun ama adaletten kaçamayacaksın.
bahçesinde bekliyorum.
Gülru bağırma. Yeter bak kötü olacaksın yine.
Abla kanter içindesin.
Sakin ol. Nefes al.
Nefes mi alayım? Nefes alayım. Yonca beyin sarsıntısı geçirdi. 3 gün ölümle pençeleşti. O cani abin elini kolunu sallaya sallaya eve dönüyor.
Gülru kim?
Nasıl nefes alayım ben?
Gülru kimsenin elini kolunu sallayarak çıktığı yok. Şevket gidip ifadesini verdi. Yonca da ne söylemek istiyorsa onu söyledi. Bundan sonra ne olması gerekiyorsa o olacak.
Olması gereken şey o hayvanın
Abla!
Gülru.
Abla!
Amca hastaneye götürelim mi?
Bir dakika, bir dakika açalım.
Abla bayıldım ha! Abla!
Gülru, Gülru, Gülru. Gülru duyuyor musun? Gülru, Gülru. Beni duyuyor musun Gülru? Ha? Gülru, sakin ol. Sakin ol. Çiçek su getir hemen koş. İyi misin? Ha? Buradayım ben, tamam. Sakin. Gülru tamam, sakin ol. Sakin ol, tamam.
Ne haber kanka? Oho, temizlik mi var birader? Hiç beni bedavadan takma kankacığım. Yani biliyorsun ben hiç anlamıyorum bu işlerden.
Gel mevzu var gel. Çıkar ayaklarını.
Hayırdır lan? Ne oldu?
Yonca'dan haberin var mı senin?
Ne oldu oğlum? Kötü bir şey mi var? Bak söyle, beni çıldırtma birader.
Oğlum yok öyle kalım değil de Yonca'yı ormana atan Şevket'miş.
Şevket. Şevket. Şevket lan Şevket. Bu Yonca'nın eski patronu olan Şevket. Şerefsiz Şevket.
Yok lan bu Ömer Dönyüsü yok mu? Onun abisi işte Doktor Ömer'in.
E bana eski patronum dedi o. Ben kızı tartaklarken gördüm oğlum parkta.
Oğlum benim bildiğim kadarıyla Yonca'nın işi gücü yoktu. Yani bu... Sen anlatsana eşkali ne bu herifin? Neye benziyor bu?
Ya ne bileyim oğlum, adamın biri işte. Uzun boylu esmer bir şey yani.
Mert. Hadi çıkalım artık. Gülrular da hastaneye geçiyormuş. Avukat da gelecekmiş. Geç kalmayalım hadi.
Tamam bir dakika böyle adamın denye dönüyor hareketleri var mıydı böyle dengesiz gözleri fıldır fıldır falan böyle bir...
Ya kardeşim ne bileyim ya, sana robot resmini mi çıkarayım anlamadım ki yani. Bilmiyorum kanka, hatırlamıyorum.
Siz ne konuşuyorsunuz?
Şüpheli konuşuyoruz aşkım bir dakika. Bak kanka eğer senin gördüğün Şevket benim bildiğim Şevketse enseledik ödüğü yani.
Ha anladım. Size Şevket Hekimoğlu'nun fotoğrafı mı lazım?
Ha.
E bakalım internetten.
Aşkım benim yemin ederim zeka küpü ya. Canım benim ya.
Bu mu?
Yaktım seni Şevket.
Biraz su iç hadi.
Çiçek. Benim gördüğüm sen de görüyor musun?
Aşklarını gizlemeye çalışan iki düşman görüyorum.
Ha kendileri.
Tamam.
İyi misin biraz daha? Nabzın yüksek.
Tamam iyiyim ben. Yok bir şey.
Biraz daha otur Gülru. Dinle.
Geçti.
Ya Ömer abi son zamanlarda böyle terlemeler, sinir filan.
Çiçek kapa çeneni.
Ha tam böyle işte.
Tamam Çiçek, uzatma. Sinirseldir.
Sinirsel evet. Haksızlığa uğramayı pek kaldıramıyor benim sinirlerim.
Gülru, böyle davranarak hiçbir yere varamazsın. Lütfen kendini topla ve...
Kendimi toplayayım, başınıza bela olmayayım değil mi Ömer? Çok ayıp ettim dün yemeğinizi basıp. Kutlama yemeğine de olsa. Babalık sevincinin üstüne gölge düşürdüm.
Gülru, Yonca'nın yanında ol. Ve gerisini adalete bırak, olur mu?
Abin olacak o adam içeri girecek. İstediğiniz kadar çırpının.
Gülru, kimsenin çırpındığı falan yok. Boş konuşuyorsun. Eğer Şevket'in bir suçu varsa önce onun karşısında ben duracağım, bundan emin ol. Cezası neyse de çekecek. Tamam mı?
Göreceğiz. Yürü.
İsterseniz arabayı...
İstemez. Hadi yürü.
Amca iyi misin?
Ben iyiyim de Gülru iyi değil.
Gözü dönmüş.
Yani bu da değil de çok tuhaf. Böyle terlemeler, çarpıntı, öfke patlamaları, bunlar hiç normal şeyler değil.
Bence sizin evliliğinizle alakalı. Yani az önce ikimiz de gördük. Nabzını ölçerken bile siz...
Ya saçma sapan konuşma hadi.
Ya tamam sinirlenme sen de hemen. Kız kötü durumda diyoruz işte. Önce evlilik, sonra bebek olayı, şimdi Yonca'nın başına gelenler. Tüm bu olanlardan sonra bana garip gelmiyor Gülru'nun hali. Amca, sence babam
Taner hadi sus yeter.
Cahideciğim ben artık iznini isteyeyim. Yalnız lütfen kendini bu kadar yıpratma.
Haklısın ama elimde değil. Şevket'le o şerefsiz kadını yan yana düşününce nasıl öfkeleniyorum anlatamam ki.
Evet. Ben kalkayım, sizin daha konuşacak çok şeyiniz vardır.
Kalkıyor musun?
Evet. Geçmiş olsun Şevket. Hayatım evde görüşürüz. Geçmiş olsun.
Bu tokat. O şerefsiz kadını yanına yakıştırdığın için.
Hemen yetiştiriverdin altınları annene değil mi? Bravo. Vallahi bravo. Ay biz burada can derdindeyiz. Senin annen orada kızların odasında hazine avcılığı peşinde. Pes yani.